Merhabalar herkese, ben Talat. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan ekonomi haberleri paylaşmaya devam ediyorum. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve gündemi yorumlamaya başlayalım. İlk olarak geçen haftadan başlamak istiyorum ben arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta neler yaşadık? Geçtiğimiz hafta Türkiye Ramazan bayramındaydı. Tatildeydi kısacası. Piyasalarımız kapalıydı ama buna rağmen dünyada çok hareketli saatler yaşandı. Peki neden hareketli saatler yaşandı? Amerika'dan enflasyon verileri geldi. Bu enflasyon verileri de beklenenden çok daha yüksek geldiği için emtialarda büyük bir yükseliş hareketi gördük. Borsalarda düşüşler gördük. Dolarda yükselişler gördük. Peki bunun sebebi neydi? Yani Talat neden bu veriler bizi bu kadar etkiliyor diyecek olursanız şöyle açıklayayım dostlarım. Enflasyon, faiz ve işsizlik üçgenine bakmamız lazım öncelikle. Çünkü merkez bankalarının en büyük görevi ve Fed'in de en büyük görevi enflasyonu belli bir seviyede tutmak ve buna nazaran işsizliği de yukarı veya aşağı yönlü revize etmek. Öncelikle dolar TL'den başlamak istiyorum. Dolar TL'de 8.50'ye varan bir yükseliş izlemiştik geçtiğimiz hafta. Peki bu hareket fake olarak kaldı. Neden? Çünkü bizim piyasamız kapalıydı arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Ramazan bayramıydı Türkiye'de. Ve bizim piyasamız kapalıyken de çok sığ bir piyasa oldu. Bundan dolayı yurt dışında Türk lirası shortlayanlardan dolayı Türk lirası değer kaybetti, dolar değer kazandı. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor bana ya hani dolar TL neden hani biz piyasamız kapalıyken bu kadar yükseldi? Öncelikle arkadaşlar dolar TL'nin değeri yükselmiyor. Türk lirasının dolar karşısında değeri düşüyor veya diğer para birimleri karşısında değeri düşüyor. Zaten dolar arttığı zaman euro da artar, sterlin de artar genelde. Yani döviz dediğimiz sepet olduğu gibi artar. Bunlar bir bütündür. Çünkü Türk lirası yabancı para birimleri karşısında değer kaybeder. Yani bana genelde soruyorlar yani ya neden bu dolar yükseliyor? Arkadaşlar dolar yükselmiyor. Türk lirasının değeri düşüyor. Öncelikle bunu kafamıza iyi oturtmamız gerekiyor. Dolar TL'deki 8.50'deki atağın ben piyasalar açıkken de yaşanacağını düşünüyorum açıkçası. Hem de öyle çok uzun bir vadede değil. Yani önümüzdeki ay içinde, bir ay içinde ben bu hareketi yapacağını düşünüyorum dolar TL'nin. Çünkü dolar TL grafiğini incelediğimiz zaman şu an yükselen bir üçgen içinde gidiyoruz. Bir filama hareketi de var aynı zamanda. Bir fincan kulp da var. Hem ikisi birden var ve ikisinin de çalışabilmesi için 8.50'yi yukarı kırması gerekiyor. İsterseniz şimdi grafikle size bunu açıklamaya çalışayım.
Evet, şu an ekranımdayım arkadaşlar.
Bu dolar TL'nin grafiği, 4 saatlik grafiğindeyiz şu an. Öncelikle bu formasyonları size göstereyim. Daha geniş başlayan formasyon buradan yaklaşık Kasım ayında başlayan ve fincan oluşturan. Daha sonra da burada minik bir kulp hareketi yapıyor. Hala biz bu kulp hareketin içindeyiz. Buna fincan kulp formasyon denir ve bu fincan kulp formasyonu tamamlandıktan sonra, yani şurayı kırdıktan sonra 8.56'yı kırdıktan sonra bu fincanın derinliği kadar dolar TL yukarı gidecek. Yani yaklaşık 10.20'ler diyebiliriz. Bir ikinci formasyonumuz burada filama bayrak formasyonu. Bu gördüğünüz bayrağa benzeyen şekil ve bu da filaması. Bu da tamamlanmak üzere, şu üçgeni tamamlayıp yukarı kırdıktan sonra bu formasyon çalışacak, yani çalışma ihtimali olabilir diyebiliriz. Çünkü hiçbir zaman kesinliği yoktur. Bu tip formasyonların çalışma ihtimali %55, %60 civarıdır. Bu filama formasyonunun da yaklaşık gideceği yerde şu gördüğünüz bayrak direği kadar olan yer. Onu da yukarı koyduğumuz zaman yaklaşık 9.60'lar, 9.87'lere tekabül ediyor. Buraya kadar dolar TL'de bir yükseliş yıl içinde ben bekliyorum açıkçası.
Yani dolar TL'yi kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar 8.22'yi aşağı kırmadığı sürece dolar TL'de yönümüz hep yukarı olacak. Ben orta ve uzun vadede yükselişler bekliyorum. Çünkü enflasyon ülkede çok yüksek seyrediyor. Bunu dizginleyecek faiz gibi bir silahımız da çok fazla yok elimizde. Çünkü zaten %19'da faizler, Merkez Bankası'nın sürekli faiz arttırması da intihar olur. Peki neden intihar olur? Çünkü arkadaşlar faizi bu kadar arttırdığımız zaman yatırımlar düşüyor. Faiz bu kadar arttığı zaman işsizlik de artıyor. İnsanlar iş kuramıyor, işlerine devam edemiyor. İşlerine devam edemiyor, borçlar ödenemiyor, evler satılamıyor. Faizlerin bu denli yüksek olması maalesef ekonomimize çok büyük zarar veriyor. Peki bunun karşılığında ne alıyoruz? Dövizi belli bir sınırda tutabiliyoruz biz bu faizlerle. Fakat bu maalesef bir yerden fedakarlık yapmamız gerekecek. Bunu tutmak için ekonomik çarkların yavaşlamasına sebep verdik. Bu nedenle önümüzdeki günlerde bu fedakarlığın yerinin değişeceğini düşünüyorum açıkçası. Ben yani ne demek istiyorsun Talat? Şunu demek istiyorum. Önümüzdeki günlerde faiz artış değil faiz indirimi yapılması bekleniyor Merkez Bankası'ndan. Bunun da ben çok sınırlı olacağını düşünüyorum. Çünkü dolarda gerçekten ataklar bekliyorum. Bu atakların devamında da bu sefer ülkede bir deviyasyon krizi de baş gösterebilir.
Dolar TL'yi de bu şekilde özetledikten sonra arkadaşlar biliyorsunuz doların en büyük etkilediği şey gram altın. Çünkü gram altının iki bacağı var. Bir tarafı ons, bir tarafı dolar TL. Dolar TL de gramı şu an tek başına yukarı taşıyor. Arada ons altının da yükselişleri buna eşlik ediyor ve böylelikle biz gram altını 500 TL'de gördük bir anda. Gerçekten hızlı bir yükseliş yaşadı. Yatırımcısını sevindirdi. Peki Talat, buradan gram altın alınır mı dediğinizi duyar gibiyim. Buradan gram altın alınır mı? Arkadaşlar orta ve uzun vadeciyseniz, peki nedir bu orta uzun vade? Yani ben 6 ay beklerim, 1 sene beklerim, ben uzun vadeli yatırımcıyım, en az 2 sene beklerim diyorsanız her yerden gram altın alınabilir bu ülkede. Çünkü bizim ülkemiz devamlı enflasyon yaşayan bir ülke. Çünkü gelişmekte olan bir ülke. Gelişmekte olan ülkelerde enflasyon olması gayet normaldir. İstenen bir durumdur fakat bunun belli bir sınırı vardır. Yani gelişmekte olan ülkeler, örneğin Çin, bunu her zaman %4'lerde %5'lerde tutar. Enflasyonun bu denli yüksek olduğu ülkede de doların, dolayısıyla gram altının da yükselişleri kaçınılmaz olacaktır. Fakat ara ara dinlenmeler olabilir arkadaşlar. Yani kaçırdığınız nokta burası olabilir. Yani Talat 4-5 aydır gram altın düşüyor diye. Düşebilir. Yani bazı enstrümanlar devamlı tren gibi yukarı çıkmayacaklar. Yani belli yerler dinlenecekler, belli yerlerde konsolidasyon yaşayacaklar. Bunlar gayet normaldir yani. Orta ve uzun vadeciler gram altın buradan alabilir. Ama kısa vadeciyseniz, ya Talat ben alacağım, öteki ay satarım bunu düşün gibi düşünüyorsanız yükselişlerin devamı gelecek ama bir aylığına 15 günlüğüne ben bu riski alır mıyım? Ben almam. Çünkü zaten hali hazırda 400 liradan 500 liraya gelmiş bir gram altın var. Bir soluklanmak isteyecektir diye düşünüyorum. Bir yerde mutlaka düzeltme yaşayacaktır diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı ben 475-480'e kadar gevşemeden kısa vadede gram altında alım tarafında maalesef yeşil ışık yakmayacağım. Fakat orta ve uzun vadeciyseniz her seviyeden gram altın alabilirsiniz arkadaşlar. Gram altını etkileyen bir diğer enstrümana gelelim şimdi de ons altın. Ons altının yükselişleri de 1680'den, 1670'lerden 1870'lere kadar geldi. Gerçekten güzel bir rally yaşattı. Ben hareketlerin devamını bekliyorum ama o da kısa vadede yükseldiği için bir konsolidasyon yaşayabilir, bir 1800'e kadar bir gerileyebilir, bir nefes alabilir. O sebepten dolayı ons altında orta ve uzun vadede yönünü yukarı görüyorum. Çünkü dünyada da enflasyon var. Yani Türkiye'de enflasyon yüksek, dünyada da enflasyon rakamları açıklanandan çok daha yüksek bekleniyor önümüzdeki günlerde. Bu sebepten dolayı ben ons altının da yükselişlerin devamını bekliyorum.
O yüzden ons altında yükselişler, dolar altında yükselişler beklediğim için gram altında bence koşacak bu sene, öyle görüyorum. Yani en aşağı 600 liraları kadar gram altını ben orta vadede 600 liraları bekliyorum. Hiç şaşırtıcı olmaz, 600 lirayı bile yukarı kırabilir. Fakat bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi mutlaka kendi bütçenize göre alımlar yapın. Gram altını da ve ons altını da böylece yorumlamış olduk. Bunun dışında arkadaşlar Bitcoin'de çok büyük silkelemeler oldu. Gerçekten geçtiğimiz hafta kripto para yatırımcıları için kötü bir hafta olarak değerlendirebiliriz. Elon Musk'ın açıklamaları da Bitcoin'in düşüşlerini kamçıladı. Bitcoin'deki düşüşler de akabinde altcoin'deki düşüşleri beraberinde getirdi. Yaklaşık 45 bin dolara kadar düşen bir Bitcoin izledik geçtiğimiz hafta. Arkadaşlar ben 52 bin doların üzerine atmadan Bitcoin'de tekrar yeni yüksekler görebileceğimizi sanmıyorum. Mutlaka Bitcoin'de dikkatli olunması gereken seviyelere geldik artık. Karar verilmesi gereken seviyelere geldik. Kripto para yatırımcıları ya da yeni yatırım yapacak arkadaşlar acele etmesinler. Bu düşüşleri bir izleyelim, düzeltmeleri izleyelim, nerelere kadar gelecek görelim. Ondan sonra çıkış trendine başladığı zaman size almanızı tavsiye ederim. Bu kanaldan bunu sizi mutlaka doyurmaya çalışacağım. Gerekirse canlı yayın yaparım. Yükselişlerin başladığı anda size haber verebilirim. Böyle kriz dönemlerinde daha sağlam enstrümanlarda yatırım yapmanızı ben açıkçası tavsiye ederim. Kripto paraların da geleceği parlaktır. Fakat kripto paralara benim yatırım yapacağım tutar kendi portföyümün en fazla %10'u olur. Çünkü bence kripto para varlıkları yüksek riskli varlıklardır. Ben böyle kriz dönemlerinde, pandemi dönemlerinde daha fazla enflasyon, böyle pandemi dönemlerinde daha fazla para değerini koruyan şeylerde durmamızın taraftarıyım. Nedir bu değerini koruyabilen varlıklar enflasyondan? Türkiye'de bence gram altındır. Dünyada da tabii ons altın olarak görülüyor bu. Türkiye'de gram altının değeri enflasyonu mutlaka üzerine katarak devam ediyor. Geçtiğimiz 10 yıla, 20 yıla, 30 yıla baktığımızda gram altın her zaman enflasyonun yukarısında bir değer getirmiştir. O yüzden ben birazcık daha altın tarafındayım. Ara ara borsa yatırımları da yapıyorum. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki videolarda size bunun detaylarını da vereceğim. Hisse seçimiyle ilgili neler yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.